E, onuydu. Değil mi?
Evet abi, bugün ayın onu.
Mendocuğum,
Bugün ayın onu.
zevk aldın mı bugün?
Ya müthiş zevk aldım Kemal Bey.
<laughs> Rica ederim. Ne demek? Bak, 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 bak. Bak, İsmail Bey.
Evet abi. Doğrudur. Çok güzel.
Çok güzel değil mi? Evet, Mendo.
Ya çok yakalamamışık bugün, yine normal ya.
Şu poşettekiler kimin?
O yuvarlak değil. İsmail kardeşim.
Bugün ayın onu e, on on iki iki bin on dört değil mi?
Tabii.
Yani
Bugünkü av güzeldi.
tarih e, şeyimiz olmasın. İsmail Bey sen bir şey yapmamışsın, hep karagözlerle uğraşmışsın ya.
Evet, iki tanecik antenli var ufak.
He.
Bir iki tane karagöz.
İşte bu kadar yakalayabildik bugün.
Bu kadar yani.
Bu kadar yakaladık değil mi?
Benim şansıma bu kadar çıktı.
Bugün e, bugün
Saat kaç? Saat bir buçuk geriye geldik.
saat bir buçuk. Bugün zaten favorimiz Ahmet.
Evet.
Evet. O ama bayağı dinlendi o arkadaş.
Evet.
Evet.
Ahmet Reis bayağı dinlendi. Bugün bende bir şey yoktu.
E, bugün sen sen zayıf.
Demek ki ben, ben de tutsaydım
Bugün sen zayıf.
bayağı bir şeyler olacakmış değil mi? Evet Mendocuğum.
Vallahi Kemal'im de çok güzel, çok güzel av geçti bugün.
Kendine iyi bak.
Çok teşekkür ediyoruz.
Sağ ol. Rica ederim, ne demek.
Ahmet kardeşimize de çok teşekkür ediyoruz.